Mustafa abi günaydın.
Günaydın abi.
Burcu'm günaydın. Günaydın tekrardan. Alper abim. Yusuf kardeşim sana da günaydın. Herkese günaydın dostlar. Kaan abimiz var bugün. Çok uzaklardan geldi. Aus Deutschland, Almanya'dan geldi. Bugün değişiklik yaptık dostlar. Balıktayız. 3 tane yem indirdik. Bakalım nasibimizi kısmetimizi arayacağız. Yemlerimiz burada. Gördüğünüz gibi kesip attığımız ve oltamızın ucuna taktığımız, birazdan sizlere göstereceğim zaten nasıl takıldığını. Herkese rast gelsin diyorum. İnşallah güzel bir av olur. Bir iki tane balık çıktı şu anda merada. İnşallah bize de denk gelir. Herkese rast gelsin. Birazdan görüşmek dileğiyle. Çav çav bay bay dostlar. Şuraya bir tane solid halka taktım. Albright Knot'la da iki tane düğüm attım. 20 gram gezer kurşunumuz var burada. Yaklaşık bir kulaç kadar bir mesafe verdim. 6-0 kancamızı BKK'nın burada. Hemen yemimi kesiyorum bir tane. Arkadaşlar şöyle sardalyanın yarısını alıyorum. Yakınlaş kanka. Şuraya gel. Şuradan takıyorum arkadaşlar. Şöyle kılçığın altından. Bu şekilde aşağıya indiriyoruz. Haydi bakalım rast gelsin. Geri git, ileri git, ileri git, ileri git. Arkadaşlar Kaan yapıştırdı. Kanka pompalayarak. Pompala aşağı sar. Aynen süpersin. Pompala aşağı doğru inerken sarıyorsun. Çok iyi be. Biraz kalamanı kapatayım. Biraz kalamanı kapatayım. Bekle. Devam et. Devam et. Bekleme. Bekleme. Çekeceğim kanka. Balığı çıkartalım. Aynen kanka. Pompayla kanka. Tamam tamam. Kaan abi dövüş. Kaan abi dövüş.
Daha bırakmıyor ki.
Kanka sen kamera... Sen onu da şunu koy kanka. Yardım edeyim mi? Şurana yasla, şurana. Büyük balık da o yüzden. Pompa aşağı inerken sar. Pompa aşağı inerken sar. Pompa.
Seninki şeye şarjı bitti galiba.
Bitmedi bitmedi. Sar. Süpersin. Süpersin. Kanka şurana yaslarsan daha iyi olur. Yasla. Aynen. Şimdi dövüş. Kanka ver bana. Aynen. Pompala pompala. İzin verme, izin verme. İzin verme kanka, pompala. Kaan istiyorsan biraz kaldırayım balığı.
Sen mi aldın?
Salın abi.
Kanka balık bizde. Sende de mi balık var?
Herhalde oğlum.
Bilmiyorum bak orası çekiyor burası da gidiyor. Çekeyim mi?
Belki şeyler mi takıldı?
Allah.
Ne oldu? Kanka orada bir tane balık var.
Lan bende de var. Bir şey olmadı, ortalık 56.
Ortalık 56 oldu arkadaşlar.
Çekeyim mi bırakayım mı?
Kanka balık bizim oltada mı sende mi?
Bende de var, sende de. Ben çıkardıydım lan balığı.
Kanka bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne olacak şimdi?
Kanka sen o kamerayı bırak. Kamerayı bırak.
Abi asılmayın.
Şunu tut. Şunu tut. Bekle.
Bu tarafa tipi at.
Oğlum atarsam kötü olur.
Lan at.
Oradan da geldi ip.
At Alper abi çekecek at.
Bak. Baksana.
Hadi kaldır.
Kaldır kanka.
Baksana şuraya.
Bekle. Gel böyle. Gel böyle. Gel böyle.
O tarafa git.
İkinizde de balık var. Senin balığın ayrı, onun balığı ayrı.
Burada.
Aa burada o balık.
Şimdi sen sal. Boşluk ver. Boşluk ver bana. Abi makinen aç.
Ver bana. Ver bana. Dur dur. Bırak bırak.
Yok seninki bu. Dur.
Benimki benimki benimki. Bırak. Bırak.
Güzel büyük mü? Nasıl bir şey ya?
Sen çek. Sen çek seninkini bir alalım.
Tamam.
Dur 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 dur.
Evet oraya bir tarafa.
Dur. Tıkanacak çıkargın ağzı.
Tut şunu. Kanka sen kamerayı çek. Bırak onu. Bunu bırak.
Bunu şey.
Sen bizi çek kanka.
Ah.
Yok yok yok. Dur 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 dur.
Hayır şey yapmayın.
Bekle bekle. Bekle.
Oğlum dolaştı balıklar aşağıdan aşağı.
Abi.
Kamışı geçirsene abi. Kamışı geçirsene.
Oğlum dur bekle. Bekle.
Sakin ol.
Dur salıyorum ben. Heh.
Açayım biraz.
Vardı abi şimdi. <laughs> Eldiven niye geliyor?
Kanka bu çok kötü olmuş.
Yemin et.
Vallahi çok kötü.
Oğlum yap bir şeyler de. O, kötü söyle. Oğlum kamışı geçir, kamışı, kamışı.
Oltayı vereyim mi?
Şuradan geçir. Geçir geçir geçir. Al.
Bir daha geçir. Bir bak bir daha geçir.
Al lan al al. Gel.
<laughs>
Bak şurada balık bak.
Lan ilk balıklar ne yaşıyorsunuz?
Bak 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 şurada.
Ya gördüm abi.
Kanka altından geçir.
Nereden?
Şuradan şuradan şuradan.
Hadi.
Dur dur dur. Dur. Ha. Dur. Geçir. Geçir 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 geçir.
Aynen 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 aynen.
Lan sen geçirsene kamışı bambam.
Aynen ben oradan geçemiyorum ki.
Bırak bakayım.
Sal bakayım şimdi. Hadi benimkini de sal.
Bekle. Olmadı. Bir tane daha.
Bir dakika.
Yine mi aynı yerden? Nasıl?
Geçir. Geçir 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 geçir. Geçir.
Tamam.
Geçir.
Tamam mı?
Kanka sen de.
Çek.
Sal.
Sen de.
Sal.
Ver bana.
Tamam. Dur.
Dur alta sürdürme. Alta sürdürme.
Tamam.
Alta sürdürme.
Dur dur.
Kanka sen bizi çek. Bizi çek sen.
Çekiyorum.
Şöyle bak, dokun bir kere.
Emre abi motoru indir de üste gidiyorsun. Alamazsan balığı şey yap.
Sıkıntı yok. Şunu bir sarayım.
Alper abi tut, Alper abi gidiyor.
Çek.
Abi.
Aa, bunu da al.
Alper abi tut.
Bunu da al.
Aldı aynen. Bir yere takıldı.
Bekle bekle bekle. Kral geri gitsene. Geri git. Şunu bırak abi sen.
Abi. Abi. Bundan 5-6 tane daha var mı diyor soruyor. Sabahki aldığımızdan.
Bekle. Bekle. Bırak.
Hepsini alacağım diyor.
Aynen sen bizi çek kanka. Süpersin.
Olsun abi ben alacağım diyor. Parası var abi adamın.
Haydi haydi. Aynen. Kanka sen buraya çek. Buraya çek Mustafa abi.
Ne birisi takıldı. Al abi bak.
Bir tane daha şey geldi, dur.
Aa şunu çöz, şunu çöz.
Şunu tut. Abi.
Bu kimin?
O diğer taraf diğer. Ha.
Şu minik kotaya gitmesin şimdi.
Bu kimin?
Benimkine benziyor.
Abi. Kanka sen ver onu, ben bir kaldırayım bu balığı. Bekle, bekle. Bu kimin?
Benimki.
Bekle abi. Sar abi. Ver abi, ben bir kaldırayım şunu. Geç bu tarafa. Tekneye dikkat et. Tutsana değil, çarpmasın.
Geleyim mi?
Yok.
Geleyim mi?
Yok. Kanka çeksene beni.
Çek.
Tut bro. İşte bu be. İşte bu dostlar.
Yes.
Güneşten gözükmüyor ki.
Yes.
Beklediğimizden biraz daha küçük ama olsun.
Olsun, bence gayet güzel. Gayet iyi.
Gayet güzel bir boy. Hop, balığı da kustu.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Şöyle gösterelim. Yakınlaş yakınlaş. 4-5 kiloluk bir balık. Haydi bakalım rast gelsin.
Helal helal. Çak bakayım.
Arkadaşlar kuzuyu yapıştırdım. Hem de jikle. Ama altımızda halat var.
Hasta olabilir.
İnşallah çıkarmak nasip olur. Çok büyük balık değil gibi ve hatta daha şoka girmedi.
Hadi. Kaan.
Hızlı balık hızlı balıklar.
Abi bunu burada olmaz. Ben kaldırayım. Gördüm kanka. Kuzu. Fazla.
Abi o tarafta
Bak bak orada orada orada.
Emre girmesin.
Sen.
Gitme gitme, arkasında 8-9. Cikat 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 cikat. Arkasında 8-9 tane var. Gitme abi, gitme gitme gitme. Abi kamerayı kapat. Heh.
Ben de gitme gitme. Vallahi mı gitmedi?
Abi gitme gitme, gözünü seveyim gitme. Alatma. 40'lık şok lider var. Tamam tamam gel.
Öbürüne bağlandı sanki ha, baksana arkadaki. Aynen.
Abi atlayacağım suya şimdi, çıkaracağım balığı ha.
Arkadaşlar çok iri balık. Arkasında 8-10 tane vardı. Halata değiyor şu anda, hissediyorum. Atilla istop et artık, istop et.
Çıkaralım.
Sarma abi, sar. Eğer halata değmezse arkadaşlar bu balık bizim. Allah'ın izniyle. Tamam yeter oğlum, yeter yeter. Arkadaşlar hızlı dövüşeceğim biraz. Hayvanı çıkarmak istiyorum. Çok kalama aldı. Aynen oğlum, aynen o tarafa git ha. O tarafa git. Gitme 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 gitme. Kalamayı elimle tutuyorum kanka.
Halattan kurtarayım, vereceğim Kaan abi. Burası çok tehlikeli.
Ben onu çekeyim ya.
Arkadaşlar 16'lık ip var ucunda. İnşallah çıkarmak nasip olur. 40'lık da şok liderim var.
Sen?
Gitme gitme gitme, ne olur gitme.
Ha?
Nasip kısmet.
Hadi bye bye hepiniz. Kanka buna vurur mu? Vurmaz değil mi?
Kamerayı biraz açsın.
Buna vurur mu?
Çok özlemişim be. Çok özlemişim be. Arkasında dostlar yaklaşık 8-10 parça vardı. Yani tahminimce benim için kilosu çok önemli değil. Yaşattığı bu heyecan çok önemli benim için. Ama 8 ile 10-12 kilo arası balıklar.
Oğlum 40 metrede lan balık daha.
Ha?
Sen balık kaldırdığına inanıyor musun? Balığın şu an 40 metre.
Kanka normal. İlk kaldırdım, ondan sonra çok kalam aldı zaten. Kanka nasibimizde varsa gelir. Yoksa yapacak bir şey yok. Kanka 40'lık şok lider var diyorum sana.
Yüklenemezsin. Yüklen diyeceğim. Olmuyor. Tam 35 metredesin.
Makine bir turda zaten 70 falan sarıyor.
30. 30'dasın.
Kakıcı ne vuracağım ya? Ben hayvana kakıç vurmam kanka. Balığı gördüm.
Al.
Arkadaşlar pes etti.
20.
Kaan abi zaten alacağız balığı içeriye. Pes etti. Sadece şu anda kafa atışları var.
Var 2-3 tane balık var. 2-3 tane balık var arkasında mutlaka.
Kanka şimdi bakamıyorum.
Yo yo sen devam et.
Daha var. Devam et. Aynen yanında var. Yanında geziyor.
Gördüm balığı, çok güzel.
Abi onları diğer şeyle alamaz mıyız?
Lan yok.
Çekeyim. Şey mi atacaksın?
Yanında geziyor.
3 tane var arkasında.
Deme.
Aynen.
Kaan abi al. Biraz dövüş. Sigarayı bırak artık. Bırak sigarayı. Bırak. Bırak.
Gel hadi gel. Hadi tamam.
Yavaş yavaş. Al. Devam et. Kaldır. Çok yavaş. Aynen. Yavaş. Sar abi aşağı inerken. Süpersin. Balığın kafasını çevirtirme. Aşağı döndü. Döndü. İzin verme. Bekle. Bekle. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Tamam gel.
Kanka bir tanesi gitti. İki tane kaldı şu anda yan yana. Birisi jig yapsın ya.
Sardalya attım oğlum, görmüyor musun? Yüzüyor bak yanında.
Arkadaşlar balık gerçekten sağlam. İri balık. Kalın balık. Şöyle. Şöyle.
Hadi.
Abi sen bu tarafa yüklenmesene. Biraz geri gel sana zahmet.
Balık nereye kayboldu?
Kanka altımda dönüyor dönüyor. Çok güzel. Çok güzel boy. 7-8 kiloluk bir balık. Belki de daha fazladır bilmiyorum. Ama dediğim gibi kilosu önemli değil. Onun üzerinde.
Aynen.
Onun üzerinde.
Gittiler mi?
Bir alt gitti kanka. Devam et, devam et. Devam et. Devam et. Kanka 13, 14'ü var rahat.
Baba. Baba 20 20.
Yok 20 değil.
<laughs>
Hadi artık.
Yok yok gerek yok.
Evet.
İşte bu be!
Ya.
İşte bu be! Aynen.
Hayda.
10 kilo falan. 7-8 belki 10.
Evet, 28 kilo. <laughs>
Arkadaşlar çok güzel be.
Geil sen.
Ben
Arkadaşlar gördüğünüz gibi jigimiz burada. Yeni seri Savage Gear Slim Jig Minnow 60 gram sardin.
oh. Ben sana dedim ama gelelim.
Orijinal asistleri var üzerinde.
Onu niye yemiyorsun ya?
Çok iyi ya.
Çok iyi be.
Abi şurayı bana alabilir miyim?
Belki de üstü.
Bakayım. Of. Çok güzel balık be.
Tartı var kanki.
Sanki bütün Türkiye'yi buraya toplayacağız. Bir üst alt.
Kanka onun üzerinde.
Tamam, tartı var, onu diyorum.
Tutsana şunu bir.
Bir dakika. Bir dakika dur. Kamerayı ver abi sen bana.
Nasıl kalkıyor?
Hah, bana çevir şimdi. Hah. Oy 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 oy. Çok iyi. Bekle şöyle dur. Kapak fotoğrafı yapacağım seni. Dur. Şöyle çevir, şöyle çevir. Hah şöyle.
Dur abi üstüme bana geçme.
Bekle. Çok iyi be. Rast gelsin. Yusuf kardeşim de dün çok güzel bir 16 kiloluk çok güzel türünün en büyük balığı olan yazılı orkinos yakaladı. Zaten aynen onu halledeceğim kanka.
Şuradan mı takip edecekler kanka?
Niye kalkıyor?
Arkadaşlar kanal sonuna da kardeşimin kanal etiketini koyacağım. Şu tarafa. Benim kanalıma da bu tarafa.
Nasıl çektin lan?
Çok güzel balık aldı.
Oğlum hayvan çok büyük lan.
Onu videolayamadık çünkü aramızda çok uzun mesafe vardı. Kardeşimi çekemedim ama güzel bir av yaptık.
Ama benim kanalımı ziyaret ederlerse izleyebilirler.
Aynen, kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel avları var. Çok güzel disiplinlerle av yapıyor. Canlı balık özellikle çok profesyonel kardeşim.
Kanalını da takip ederseniz çok sevinirim. Dediğim gibi kanal sonunda buraya veyahut da buraya koyacağım. Ava devam ediyoruz. Biraz daha cikleyelim, suyu dövelim. Herkese rast gelsin diyorum.
Falan de işte.
Kıymetli dostlarım. <laughs> Dostlar herkese tekrardan merhaba. Avımızı bitirdik. Saatimiz 8.30. Evet, çok uğraştık, çok yemledik. Hedef balık yazılı orkinostu. Sabah Uğur kardeşim iki tane canlı ile geldi. Yanımızda çok güzel bir balık bindirdi ama oltası yani patlattı balık. Ben bunu her zaman söylüyorum. Kaçacakmış, kaçtı, sıkıntı yok ama bugün jig'le çok güzel bir balık bindirdim arkadaşlar. Yani Kaan abilerime de nasip oldu. Kaan abimle Mustafa abim Almanya'dan geldi. Mustafa abim burada yaşıyor. Kaan abim Almanya'da yaşıyor. 3 gün üst üste av yaptık. Bir gün boş geçti. 2 günü güzel geçirdik.
Çok iyi.
Değil mi Kaan abi? Ne diyorsun abi?
Çok iyi abi. Herkese tavsiye ederim. 10 numaraydı vallahi.
Evet, bence de.
Şu balığın güzelliğine bak.
10 numarada. Böyle bir balık yakalamak istiyorsanız kardeşimle beraber balığa bekliyoruz sizi de.
Çok iyi.
Aynen arkadaşlar, tam tarttık, 11 kilo 850 küsür falan geldi balık. 40 gram 60 gram sardincik de aldım arkadaşlar. Takımımız burada. Takımımı da size göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi yeni seri Slim Jig Minnow 60 gram sardin rengi, orijinal asis kancaları, Epixor 4000'lik makinem ve 20-90 Savage Gear Salt soft kamışım arkadaşlar. Çok güzel bir avdı. Balığı çıkarmam yaklaşık 7-8 dakika sürdü değil mi abi? 8 dakika falan sürdü.
Aynen.
Ve çok tehlikeli bir yerdeydi. Şans da bizden yana oldu. Altımız her taraf halat. Kopacak diye çok korktum. Balık sürttürecek ipimizi diye. Ama çıkardık. Nasibimizde varmış. Böyle bir güzel av nasip etti bize Rabbim. İnşallah daha ileri sizlerin olur. Dostlar, YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Burada şunu da söylemek istiyorum. Az önce videoda izlediğiniz Yusuf kardeşim var Balık Güverte'de. Onun da kanal etiketini koyacağım. Onun kanalını lütfen buradan, benim kanalımı da buradan abone olmayı unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun. Rast gelsin. Çap çap bay bay diyorum dostlar.